Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Superman modu versiyon 2'nin nasıl kurulduğuna, nasıl aktif edildiğine, nasıl kullandığına ayrıntılı, kolay bir biçimde bakacağız. Hele ki kurulum konusunda her şeyi ben tık tık çok güzel bir şekilde ayarladım. Hepsini göstereceğim. Kurulum konusunda kafanız rahat olsun. Siz kullanıma odaklanın. Nasıl kullanıyoruz, özelliklerimiz falan nasıl seçiyoruz hepsini göstereceğim. Dersime bayağı çalıştım nasıl yapıldığı konusunda. Hazırsanız hemen geçelim. Dostum, bu modları bulup ayarlamak, kolay kurulum haline getirmek, öğrenmek ciddi anlamda emek harcamak gerekiyor. Bu emeğimin karşılığı olarak da bir beğeni atarsan çok çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bir de Instagram adresimi takip edersen şeref duyarım. Başımın üstünde yerim var. Teşekkür ediyorum şimdiden. Modu kurulumu falan kafaya hiç takmayın. En kolay kısmı o. Siz kullanımına odaklanın. Kurulum videonun sonunda olacak. Modu kurup geldikten sonra oyun açıyoruz ve Ctrl N, CTRL artı N'denin N'sine şöyle CTRL'e basılı tuttum ve N harfine bastım. Gördüğünüz gibi Nips mod menü açıldı. Burada Superman V2 olarak gözüküyor. Enter'a bastım ve Suits kısmına giriyorum. Buradaki en alttaki 6. sıradaki Superman kostümünü seçiyorum. Diğerlerini beğenmedim. Aslında şu güzel onlar vardı fakat paralıydı. En güzel ve ücretsiz bedava olan kostüm bu. O yüzden sadece bunu ekleyebildim. Olsun, en azından kostümümüz var. Özellikler konusunda bir eksiğimiz yok. Buna Enter'a basıyorum ve bekliyorum. Bir login ekranı gelecek. Normalde bu mod paralı gençler ama adam 24 saatlik deneme sürümü veriyor. Her 24 saatte bir deneme sürümü alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman oynayabilirsiniz demek bu. Burada şimdi ne yazıyor bak, Free Trial Access. Ücretsiz deneme sürümü için 4 tuşuna basın diyor. Yukarıdaki 4 bildiğiniz 4 rakamına basıyorsunuz abi. Bastım. Bekliyorum ve gördüğünüz gibi bir web sitesi açılıyor. Ben oyunu şu an pencere ekranında bıraktım ki direkt açılsın diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da bir alt tab yapın abi, bu ekran geldiği zaman muhtemelen açılacaktır. Sizin default tarayıcınız neyse onda açılır. Bu ekran gelince Activate Trial Period diyorum. Yani 24 saatlik kullanımı başlatıyorum. Bekliyorum ve done dedi. Gördüğünüz gibi artık oyuna girip modu sıfırlayabilirsin. Bu ekranı kapatıyorum. Artık oyuna dönebilirim ve tekrardan tam ekrana getireyim. Şu an modun deneme sürümünü aktif ettik. 24 saatlik. Dediğim gibi 24 saat dolunca tekrardan aynı işlemi yapıyorsun. Olay bu kadar. Hiçbir şey zorluğu yok. CTRL ve N'denin N'sine tekrar basıyorum. CTRL'ye basılı tuttum. N'ye bastım. Superman V2'ye tıkladım. Bu ne lan? Gölge oldu bir an. Daha sonrasında Suits'e giriyorum ve yine Superman 6. sıradakini seçiyorum. Bekliyorum. Bu sefer aktif ettiğimiz için modumuz da aktif oldu ve hafif hafif donarak Superman'imiz geldi. Şöyle biraz koşalım, şey düzelsin. Pelerini. Hop. Pelerini düzeldi abi. İlk bir geldiğinde öyle oluyor, sonra düzeliyor. Çünkü hareketli bir nesne olduğu için. Şu an Superman karşımızda görüyorsunuz. Bütün ihtişamıyla eksiksiz bir biçimde çok da karizmatik olarak burada. Basit özelliklerden başlıyorum abi. Normal AWSD tuşuyla yürüyorsunuz. Shift tuşuyla koşuyorsunuz. Shift tuşu daha hızlı koşuyor. Ve bir araca maraca çarptığınız zaman tabii ki çok güçlü olduğunuzdan dolayı her şeyi havaya uçurabiliyorsunuz. Sadece böyle bile gezmesi keyifli. Tabii Superman'in en önemli özelliklerinden birisi uçabilmesi. Uçabilme olayını nasıl yapıyoruz? Space tuşuyla. Space tuşuna şöyle bir kere bastım. Uçuş moduna geçtik. Bu standart uçuş. Şöyle Normal uçabiliyorsunuz yukarı doğru. WASD ve fare kullanarak şöyle yükselip alçalabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tekrar Space'e bastığım zaman aşağı iniyorum. Peki daha havalı bir uçuş istiyorum ben diyorsanız Space'e basılı tutuyorsunuz ve gördüğünüz gibi basılı tuttuğunuz süre boyunca havaya doğru artık uzaklaşıyorsunuz ve Space'ten çektiğiniz zaman artık bütün haritayı <laughs> görebiliyorsunuz. Ben oyunu sıfırladığım için hikaye modunu benim haritam şu an açık gözükmüyor fakat çok fazla hızlı uçabildiğimiz için bütün haritayı açabilirim. Hızlı uçmak içinse gençler Space tuşuna şöyle W tuşuna basarken şöyle bir basılı tutuyorum ve hızlı uçuş moduna geçtim. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı uçabiliyorum. Daha da hızlı uçmak için Space tuşuna tekrar basılı tutuyorum. Biraz daha basıyorum. Bastıkça hızlanıyorsunuz abi. Zaten farkındasınızdır hızlandığımızın. Şu an bayağı hızlı bir şekilde bütün haritayı gezebiliyoruz. Bu uçma olayı çok güzel ve bug olmadan sorunsuz bir şekilde bence bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Hop. Peki inmek için ne yapacağız? Tekrardan Space tuşuna bir kere basıyorum ve normal uçuş moduna geçtik. Bir kez daha bastığım zaman aşağı doğru iniyoruz. Tam inerken bir daha basayım mesela, hızlı düşmesin. Tabi ölmeyecektir. Şöyle bastım. Gördüğünüz gibi iniş yaptık. Hatta yolda kırdık hafiften. Şöyle tekrardan uçalım. Uçtuk. Bir daha space'e bastım. Bir kez daha bastım. Şöyle aşağı doğru iniyoruz ve yola tekrardan iniş yaptık. Geldik şimdi diğer özelliklerimize. Bunlar temel özelliklerimizdi. Asıl special ability özelliklerimize geldik. <laughs> Araba bize çarptı. Olan kendisine oldu enayinin. Lan karavanı yapmış geziyor adam ha. Özelliklerimizi seçmek için E tuşuna basılı tutuyoruz abi. E tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bu silah ve radyo seçme seçeneği gibi aynı şekilde özelliklerimizi seçebiliyoruz basılı tuttuğumuz sürece. En aşağıdan başlayayım yavaş yavaş göstermeye. Laser Slicer diyor. Bu şu an seçili aşağı doğru. Bu özelliği kullanabilmemiz için R tuşuna basıyoruz. Rize'nin R'si. Hop. Basılı tuttukça peynir gibi araçları eritebiliyoruz. Mesela bak hop. <laughs> Bak ne hale geldi bak araç bak hop. <laughs> Oğlum çok çok büyük hasarlar veriyor lan. Tabi yayalar falan üzerinde de kullanabiliyorsunuz. Bu özelliği seviyorum. Böyle peynir gibi eritiyor her şeyi. Sanki gelip bana çarpıyor. Ana araba geri düzeldi lan. <laughs> Tabir de ediyoruz. Dur. Yamuldu bir geri düzeldi gibi oldu. Ben mi yanlış gördüm? Benim gözümde de sorun olabilir. Şöyle tekrar düzeltiyorum. Ve acımadan. Ya bu özellik güzel ama çok böyle ortalığı karıştıran, havaya uçuran falan özellikler, öyle özellikler de var. Tamam, bunu öğrendik. Diğer özelliğe geçmeden önce şunu da araya sıkıştırayım. Sol tuşa bastığınız zaman normal yumruk atıyorsunuz. Tabi bu yumruk böyle basit bir yumruk değil. Mesela şuna seçtim. Şu araç kırmızı oldu. Tak. Corsair kırmızı oldu.
Bunu böyle seçebiliyorum. Sağ tuşa bir kere basıp çekerseniz abi yavaş çekimde her şeyi izleyebiliyorsunuz. Zamanı yavaşlatıyor. Bir kez daha bastım. Eski haline geldi. Ve mesela bir aracı elinize alıp kaldıracaksınız. Şu Corsair kırmızı oldu. Mesela şu araç seçili. Q tuşuna basıyorum bir kere. Basılı tutmuyorsunuz. Bir kere bastım. Aracı aldım ve isterseniz tekrar Q'ya bastığınız zaman şöyle normal bırakıyor. Tekrar aldım. Q tuşuyla bir kere bastım. Şuraya fırlatıyorum aracı. Öyle boşta fırlatmıyor yalnız, bayağı fırlatıyor. Şunu acaba alabilecek miyim? Q'ya bastım. Hop, bunu da aldım vallahi. <laughs> Ne yapacaksınız? Yani bir şey yapabilecek misiniz? Ne yapabilirsin ki? Dur helikopter fırlatayım. Hop. <laughs> Helikopter geri uçar pozisyona geldi lan. Bak şimdi bir kez daha geldim. Q tuşuna bastım. Bu özellik de çok güzel. Lan helikopteri düşürdüm elimden ya. Neyse o da parçalandı. Neyse bu olayı da göstermiş oldum. Elim aradan çıksın. Geldik diğer özelliğimize. Şöyle sola doğru gidelim. Laser Blast. Bu da şöyle daha güçlü bir şekilde lazer atıyor. Bu deminkinin çok daha güçlüsü ama bu direkt hava uçuruyor. Hiç acım... Aa, şu trene patlatayım. Hiç acımıyor diyecektim. Trene bir şey yapabiliyoruz mu? Bak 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 bak. Oo. Treni alabiliyoruz mu Q tuşuyla? Aha treni aldım. Vallahi aldım. <laughs> İçinde adam çıktı. Fırlatsak yok, olmuyor. <laughs> Ama şöyle bir alıyor en azından. Tren herhalde oraya doğru önünde durdu hala. Evet. Trende bir şey yok abi. Aha. Aa. Vallahi treni yok etti lan. Aa, vallahi hiç beklemiyordum. Yemin ediyorum beklemiyordum. Tren hiçbir şey yok edemez diye düşünüyordum. Vay anasını be. Lan bunu yeni... Tren nereye gitmiş bak. <laughs> Senin ne işin var orada? Laser Blast'le hemen her şeyi havaya uçurabiliriz. Oğlum Superman çok güzel bir özellik ya. Çok güzel bir mod ya. Özellik demişim. Mod özellik neyse işte. Oyunun kendisi de olması lazım yani. La Rockstar şöyle şeyler getirse ne güzel olur. Bu özelliğimizi de gördük. Geldik diğer özelliğimize. Laser Slice Head. Bu da pedler üzerinde çalışıyor. Şöyle pedlere bunlarla direkt saldırabiliyorsunuz. Yayalara falan kullanıyorsunuz bunu. Çok süper bir şey olduğunu söyleyemem. Heat up target weapon. Mesela polisin elindeki silahı ısıtıyor abi. Silahı ısıtıyor bak. Elindeki silahı ısıtıyor ve kullanılmaz hale getiriyor. Elindeki silahı atmış oluyor. Yani diğer özelliklerin yanında pek şaşalı durmuyor ama mesela bir kere bastım. Bak silahı ısıttı ve silah atmak zorunda kalıyor adam. Bak hop silah kavruluyor artık kaç derece geliyorsa. Bu özellik de çok fazla süper değil. Heart Rip Off. Bu da yine pedler üzerine çalışıyor. Bak hop adamın çak kalbini söktük. Mesela bir tane daha deneyelim. Hop.
Ya şimdi buna ne desem bilemedim ya. Biraz canice geliyor. <laughs> Gerçi bütün her şeyi patlatıp yıkmak canice değil mi? Bu mu canice? <laughs> Her neyse. İnşallah YouTube bir şey demez. Geldik diğer bir özelliğimize, Burn Eyes. Göz yakıyor bu da, bak şimdi. Bak bak bak. Hop! <laughs> Yani gülecek bir şey değil ama bilmiyorum. Ya da bu <laughs> böyle sinirlerim bozuldu, bir şey oldu. <laughs> Bu özellikle bu şekilde kullanabiliyorsunuz. R tuşuyla yapıyorsunuz. Diğer özelliğimiz Super Wind Blow. Bu da şöyle etrafımıza bir rüzgar gönderiyor. Bunun şu özelliğini seviyorum. Mesela bak biraz uzaklaşalım şuradan. Bir her yerde polis oldu abi. Mesela araca geldik. Dur bir. Bak araca şöyle hafiften bir üflediğim zaman aracı paramparça her şeyini ayırıyor. Bu özelliği o yüzden çok seviyorum. Mesela şöyle hop şöyle bir kere bastım. Yani hiç kuşmuş gibi böyle tüymüş gibi hop parçalıyor. Çok güzel. Bunu da seviyorum. Aa, motora bir şey yapmıyormuş lan. Araçlara etki ediyor asıl. Şuna etki ediyor mu? Şöyle biraz yükselelim. Oha. Dengesi şaştı lan. Ya da ben çarptığım için olmuş olabilir. Oğlum ne ara yükseldik o kadar. Oğlum gün batışında da uçmak çok keyifli lan. Şuradaki haritada Need for Speed Most Wanted'ın komple haritası, ilk Need for Speed 2005 yılında çıkan. Bunda modunu yapmıştım, videosunu çekmiştim. Bir de buraya inelim bakalım, hop. Superman'le Need for Speed Most Wanted ve onun saati de gelmiş, tam turuncu hava. Ben saati geri alacağım ya, böyle aydınlık havada her şeyi göstermek istiyorum. Uçalım buradan artık. Need for Speed Most Wanted'da işimiz yok. İşimiz GTA 5'te. Şuraya doğru iniyorum, hop. Tamam. Geldik diğer ve en sevdiğim özelliğimize. Abi bu özellik bilmiyorum beni çok etkiledi. Çok hoşuma gitti. Bunu göstermek için şöyle şehir merkezine gideceğim ben. <laughs> Şehir merkezine gideceğim. Geldik bu özelliği kullanmaya. Neydi? Solar Flare. R tuşuna basılı tutuyorum. Ve daha fazla biriktiriyorum. Of, ortalığı anasını ağlatıyor. Bir de ağır çekimde yapalım. Sağ tuşa bastım abi. Bak ağır çekimde de çok daha etkili <laughs> görebiliyorsunuz. Her şey daha yavaş bir şekilde oluyor. Ağır çekim olayı da çok güzel olmuş. Bu genelde Nips modun hepsinde oluyor ağır çekim olayı. Bak tekrar yapıyorum. Gel gel gel, ne yapabileceksin ki? Of. Aha şuna gideceğim. Bunu patlatabilir miyim çarparak? Çarparak patlatamadım. Bir tane vurayım abi. GG. Şu solar flare'i bir kez daha göstermek istiyorum. Bunu kullanmayı çok seviyorum. Bak hop. Hatta ağır çekimde yapalım.
Hızlı çekimde daha bir etkili duruyor bence normal oyunda. Yani yavaş çekimde değil de. Ha bu arada enerjimiz bitti. Şimdi fark ettim onu. Şimdi enerji olayı size kalmış. İsterseniz bitebilir, isterseniz bitmez bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onu da göstereyim ki enerjimiz bitmesin. CTRL N tuşuna bastım. Superman V2 menüsüne girdim. Buradan Option sekmesine giriyorum. Buradan şu üstteki ok tuşlarına basarak şu ekranı buluyorum. Infinite Energy kısmını buluyorum. Infinite Energy True yapıyorum ve artık enerjimiz bitmiyor. Şimdi tekrardan bu Solar Flare, değil mi özelliğimizin adı, onu patlatarak her şeyden kurtulabilirsiniz. Tornado özelliğimize geldik. Bu da adı üstünde tornado yaratıyor. Şöyle hop, ama çok etkili olduğunu söyleyemeyeceğim. Ya etkisi var ama bilmiyorum ya. Çok böyle alengirli gelmedi bana. Ben böyle patlayan, uçan, kaçan şeyleri daha çok seviyorum. Tabii seven olur, sevmeyen olur. Bir şey diyemeyeceğim. Bu da böyle <laughs> biraz dandik gibi. Son özelliğimiz Melee Ground Punch. Şöyle yere doğru abi R tuşuna basılı tutarak bekliyorum, bekliyorum. Biriktiriyor, biriktiriyor ve aracın veya bir yerin, mesela şuraya çarpayım. Şuraya vurdum. Diğerleri de patlıyor. Bak hani çevresindekilere de zarar veriyor. Şuraya mesela vurdum. Bak onlara da verdi. Tabii daha çok bekledim şöyle bekle bekle. Daha çok bekledikçe bir şarj oluyor gibi düşünün. Ve yere doğru vurduğum zaman hasar da artıyor. Ne kadar çok beklerseniz o kadar artıyor. Tabii bir yere kadar. Mesela şuradan sonra artık bir şey olmuyor. Ama mesela bir kere şöyle kalktım hemen vurdum. Fazla etki etmedi gördüğünüz gibi. Ama şöyle bekleyip şöyle bir koyarsan abi paramparça ediyor her şeyi. Vallahi gençler ekstra da bir özelliği kalmadı. Artık bu özelliklerin hepsini kullanarak çatır çatır istediğinizi yapabilirsiniz. Bunlar çok kaşındı bu arada. Ben şu özelliği kullanacağım. Hop! Tank mank dinlemiyor abi. Tankı bile parçaladı. Peki modu oynadınız falan filan abi. Dediniz ki lan biraz normal oynayayım, artık sıkıldım. Nasıl normal halinize döneceksiniz? Nasıl aktif ettiyseniz öyle. CTRL tuşuna basıyorum. Superman moduna giriyorum. Suis kısmına geldim. Ve buradan yine Superman'i seçiyorum şöyle. Nasıl aktif ettiyseniz aynı şekilde deaktif oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yokmuş gibi her şey sıfırlandı. Aranma seviyeniz falan da gitti tabii başka bir karakterde olduğunuz için. Şimdi geldik işin en kolay kısmına, kurulum. Kurulum yapabilmeniz için oyundan çıkmanız gerekiyor. Alt F4 Enter. Kurulum konusunda her şeyi dikkatli bir şekilde takip ederseniz eksiklik yaşamayacaksınız. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Her şey içerisinde bunun. Boyutuna kadar 66 MB falan. Evet, 66 MB'lık bir boyutu var. Açıyorum. İçindeki Ultimate Superman TF dosyasını masa üstüne çıkartıyorum. Şöyle çektim ve masa üstüne çıktı. Bu arada oyunumuz arka planda açık mı falan onu bir kontrol edin abi. Şöyle G tuşuna basarak bir bakalım. Açık değil. Bunu açıyorum. Ben size burada sıra verdim. Şu baştaki 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak. Birden başlayarak yükleyeceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Open 4 programıyla Open 4'ü açıyorum. Windows'u seçiyorum. Open 4'ün kurulum rehberinin linkini açıklamaya koyacağım. Son zamanlarda Open 4'ün sitesinde bir sıkıntı var. Normal kurulumda kuramıyorsunuz. Offline Installer diye bir şey gerekiyor. Onun için de rehber yaptım. Onu da linkini açıklamaya eklerim gençler. Eğer Open 4 kurmasa sıkıntı yaşarsanız o videoya gidebilirsiniz. Zaten çok kısa bir video. Şimdi Open 4'ü açtınız. Açılır açılmaz Tools kısmına giriyorum. ASI Manager'a tıklıyorum ve buradaki şu 3 şeyin yeşil olarak yüklü olmasını sağlayın. Değilse şöyle mesela mavi diyelim. Hemen yüklüyorsun. Her şey böyle yeşil olacak. Close dedim. Burada işimiz bitti. Demin dedim size 1, 2, 3, 4 diye buraya sıraladım. Ne yapacağız? Tools kısmına giriyorum. Package Installer'a tıklıyorum. Bu klasörün içine girdim ve birden başlıyorum. Superman modu. Şuna tıkladım. Install diyorum. Kesinlikle Mods folder'ı seçiyorsunuz. Seçtim. Install dedim ve birinciyi kuruyoruz şu an. Kurulum başarılı. Close dedim. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Package Installer'dan bu sefer 2'yi kuruyorum. Bunu da install dedim ve Mods folder'ı seçiyorum yine. Install dedim. İkinciyi de kuruyoruz. Bunların kurulumları uzun sürmüyor, merak etmeyin. Yani muhtemelen 2-3 dakikada hepsini kurmuş olursunuz. Bu da kuruldu. Geldik Package Installer'a. Üçüncüyü kuruyorum. Bu da kostümümüz. Install diyorum. Mods folder'ı seçiyorum ve install diyorum. Ve bunun da kurulumu tamamlandı. Close diyerek kapattım. Burada işimiz bitti. 1, 2, 3'ü yükledik. Geldik 4'e. Superman atılacaklar. Hop, şunu açtım. İçindeki tüm dosyaları Ctrl A dedim. Hepsini seçtim. Sağ klik kopyala. Oyunumuzun kurulu olduğu dosyayı buluyoruz. Şu exe'lerin olduğu yer gençler. Buralar. Şu RPF dosyalarının olduğu yer. Sağ klik yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Yine burası dursun, bir kapatmayalım. Geri geldim. 5. 5 ne yapacağız abi? Şimdi attığımız dosyaların içerisinde Addon Pets Editor Exe diye bir şey var. Şu logosu şu şekilde. Yakınlaştırayım hatta size. Şu logoyu buluyorsunuz. Sağ kliğe tıklıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. İzin verilsin mi? Evet diyorsunuz. Bu arada yönetici olarak çalıştırmanız çok çok önemli. Asla atlamayın. Sizde bunlar boşalabilir. Benim kendi pedlerim bunlar. Bizim ekleyeceğimiz bir tane ped var. O da Superman. 5. sıradakini açıyorum. Addon Pets eklenecek. Bunu eksiksiz bir şekilde şöyle kopyalıyorum. Tamam, kapattım. Tekrar programa dönüyorum. Pets kısmına tıklıyorum. New Pet diyorum. Model adımıza demin kopyaladığımız kostüm adımızı buraya yapıştırıyorum. Şunu eksiksiz bir şekilde. Pet type'ı male, stream'de false diyorum. Bu şekilde add pet diyorum ve daha sonrasında rebuild diyorum ve tamamlandı. Ama şöyle bir kontrol de edin abi, eklenmiş mi diye. Hatta kapatın. Sağ klik deyip tekrar yönetici olarak çalıştırın. Tekrar şöyle bir gelip kontrol edin. Olmuş mu olmamış mı diye. Rebuild yapmayı asla unutmayın ekledikten sonra. Yapmazsanız kayıtlı olmuyor, onu söyleyeyim. Kontrol edin.
Ve bitti. Bu kadar. Kurulum aslında 3-4 dakikanızı falan alıyor. Adımları izlerseniz eksiksiz bir şekilde yapabilirsiniz. Sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yine de yaşarsanız yorumlara beklerim gençler. Sorunuz, sıkıntınız olursa elimden geldiğince gördükçe yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilen arkadaşlar biliyordur. Bitti abi, bu kadar. Dostum, umarım videoyu ve modu beğenmişsindir ve umarım sana yardımcı olur ve rahatlıkla kurabilirsin. Sormak istediğin, takıldığın bir yer olursa yine de yorumlara yazabilirsin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.